Patlayacak bu. <laughs>
Bu uçak yavaş lan.
O bayağı yavaş oradaki hazır olanlar.
Baksana gitmiyor bile.
Allah! <laughs>
<laughs> Allahu Akbar deyip daldım. <laughs>
Ne biçim türbülanstan etkileniyor uçak? Şeyden, türbülans değil mi? Rüzgardan.
Türbülans işte o.
Piloting'in sıfırsa uçak salak salak hareketlere kalkışıyor. Aa salak.
Evet, evet. Yok, bu direkt benim yüzümden oldu.
<laughs> Baktım aa salak dedim hani direkt farkındayım.
<laughs> Ters tarafa dönünce daha düzeltemem dedim ve devam ettim o yolda. <laughs>
Bende kravat yok. Kravat eksik.
Bakayım.
Kravat da olsa tamam hadi.
Fena durmuyor ama ya. Zaten beyaz olduğu için hani şeyinde.
Hmm.
Maskenin de. Hoş.
Koşacaksın abi. Adamlar da bizi sniper'la vurmaya çalışacak o sıra.
Is this
Patlayacak bu. <laughs>
<laughs> Oha, üçünüz de mi öldü? <laughs> Bravo, tebrik ediyorum.
as game?
<laughs>
As life.
Biz sniper'la onları vuracağız.
Patlayan neydi ki? Biz hiçbir şey düşürmedik.
Araba.
Allah Allah.
Şınap yer.
Ha, gitsene adam. Aha. Ay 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 ay.
Nasıl ya? Neyse.
Aptal, öleceğim.
Gidiyorsunuz mu?
Ay öleceğim, ay öleceğim, ay öleceğim. En çok ben öleceğim. Aman. Heh. Tamam. Abi. <laughs> Adamı gönderdiniz aşağıya.
Havada öldü zaten o ya.
Bye, have a great time.
Heh, burada da bir şey olmadıysa daha rahatım şimdilik. Tamam. Oo, bura...
Aha.
Aha.
Aşağı düştüm.
<laughs> Sabit kaldı.
Önüme arabalar yağıyor. Bu ne ya?
<laughs> Allah'ım ya.
Ya biz dozercilik oynuyorduk. Daha zevkliydi.
Dozer.
Oha! Neler neler düşürüyorlar kafama ya. Ay, araba ters dönüp kafama düşecek. Heh. Şimdi ben buradan nasıl geçeceğim?
Bu niye düşmedi? Neyse. Düş bakalım.
Kafama kapı takıldı. Arabanın kapısı kafama takıldı. Allah! Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne?
Konteyner forklifti düşüyor kafaya.
<laughs> Ne yaptım bilmiyorum ama görmek isterdim ya orayı.
Çok pis şeyler yaptın şu an. <laughs> Dağlar oldu önümde.
Ve efektif olmadı ya, gene gidebildim.
Yok ya az Allah oh.
<laughs>
<laughs> Ba- Basket mi atıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Allah Allah. Çok iyi vurdun ya. Aha patlayacak gibi. <gasps> Ay. Ben öleceğim. Çok pis öleceğim. Evet. Bekledim.
Reist.
Yalnız güzelmiş bu ya.
Yalnız mükemmel vurdun ha.
Devam edelim bence.
Vurdunuz. Kim vurduysa. Sen mi?
Ben.
Her şeyi o kadar zamanında vurdun ki.
Run run run. İyi erkenden patladı o araba.
Ya.
E. Neyse yan yanalım artık, ne yapalım.
Yanıyorsun da ileride cam var ya, toparlıyor seni.
Ah be. Ah be. Ya o kadar pis zamanlarda atladınız ki. Ah vurdum bir tanesini.
Never lucky.
Of.
Of.
Oo. <laughs>
Ne oldu lan, öldünüz mü?
Onun patlamasını hiç beklemiyordum.
Ah be.
La bak aş kayıyor, bak kayıyor.
Sen hep oradan düşüyorsun zaten.
<laughs> Orada.
Düşmezsen başarılısın.
Oha.
<laughs> Ne oldu ya?
Bir ekran çok, çok komik şeyler gösterdi bana ya lag'dan dolayı.
Aa gelmiş adam. Geçmiş bile.
Adam geldi gidiyor bir de.
Ah be.
<laughs> Hız limit bariyerine çarptı da.
Ah be. O öldük. Öldürdü öldürdü valla. Ne sen ne zaman geçtin oradan ya?
Muza ikisi.
Like.
Hala bitmedi yalnız.
He.
Ya bir tane hakkım var.
Bir tane hakkın değil lan.
Ha doğru.
Düt düt.
Ah be. Lan niye ölmüyor?
Düt düt.
Habire bir şeyler falan.
<laughs>
<laughs> Gelmedi mi o?
Of.
Geldi mi o?
Geldi be.
Ya of. Öl artık. Hadi aa olmadı. Ya of ya.
Çok iyi.
Son saniyede görmüştüm seni.
Muza ikisi.
Bin tanka patladı abi adamları.
Uzak.
Ben gidiyorum ya.
Aha.
LOL glitch.
O ne lan?
<laughs>
<laughs>
LOL.
Tanka bir şey olmaz ki.
Şöyle geri.
Aa, neler oluyor orada tanka? Oha.
Abi ne oldu tankaya?
<laughs> Hala da tanka sıkmaya çalışıyorum ismini.
Abi.
Aha gitti vallahi adam.
Güle güle.
<laughs> Hala bizi öldürebilir ama. Hayır açısı yok.
Alttan açıcı buldu adamları.
<laughs>
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
Oh!
Vurdu valla.
Var mıymış o kadar açısı ya?
Varmış.
Zanımız.
Aa, süperdi ya. <laughs>
Oh!
Aa.
Nasıl oldu?
Niye patladı o ya bir anda?
<laughs> Geçen sefer bize de öyle patlamıştı.
Kendiliğinden mi patlamıştı yine?
Aynen.
Hayda.
Yani random patlıyor, evet. Doğru.
Aa, adam da yanıyor lan.
Aa yanıyor hakikaten. Çok hızlı bitti bu. Ha yok, ölmedi.
Hadi koşun bakayım.
<laughs>
O kaçacak şimdi. Koşarken ben beynine geçireceğim onu. Biliyorum nereden.
Şu an arabadan çıkıyor. Aa yandı yine. Yine alev aldı. Öldü.
Evet. Bari havada vuraydık lan. Neyse.
Ha vurdum ben.
<laughs>
<laughs>
Ya.
Oha!
Niye arabamız yok ya?
Yok ya.
<laughs>
Ya.